Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle Gates of Olympus'umuza, dedemize geldik arkadaşlar. 88 bin liralık güzel sağlam bir kasam var. Umarım şu kasayı katlarız. Paramızı alır çıkarız arkadaşlar. Bu arada sizler için de çok güzel hediyelerim, haberlerim var. Birazdan sizlerle detaylarını paylaşıyor olacağım. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Telegram'a gelmeyi unutmayın. Telegram linkimi de aşağı yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Hepinizi bekliyorum. Umarım gelirsiniz. Şöyle güzel sohbet muhabbet ederiz arkadaşlar. Şöyle çok da lafı uzatmadan bir oyuna dönüyorum. Bakayım dede neler yapıyor. Bir alt spin kaldı ama şöyle bir güzel sağlam bir çarpan koyamadık. Geldi maviler, devam ettir şuraya. Verdim morları, sarıları da ver. Ver sarıları. Ver sarıları ver, yüzükleri ver. Oy çok güzel, devam ettir şuraya X at. Çok güzel. Nice, güzel yakaladık. Şöyle sağlam bir çarpan atsaydı şurada içinden geçerdik ama olsun, boş geçmesinden iyidir. Güzel, şöyle kupalarımız geldi. Ver sarı. Oy çok güzelsin. Çok güzel tablo. Verdim morları, sarıları da ver. Ver sarıları da ver. Devam ettirsene şuraya. Olsun, nice. Nice, nice, nice. Bastığımızın üstüne çıktık. Daha 3 spinimiz var. 3 spinde de şöyle güzel sağlam bir ödeme yapar umarım. Güzel, boş geçmedik. Güzel, nice. Hadi be, şurada kupaları da alsak, ay kum saatlerini de alsak güzeldi. Son spininde bir güzel bir ödeme yap hadi. Ver, ver, ver. Hadi kupa. Oy geldi kupalar. Maviler, maviler geldi. Senin güzel sağlam bir X at şuraya. Güzel sağlam bir X at şuraya. Kırmızıları ver. Ya hadi be. Devam ederdi şu tablo. Olsun, güzel karımızı aldık şuradan. Şöyle yavaş yavaş yükselelim. Bir 30 binine giriş yapalım bir de arkadaşlar. Bu arada size haberimden bahsedeyim. Arkadaşlar 10 kişiye 50 free spin veriyorum, dağıtıyorum. Sizler de hediyenizi almak için aşağı yorumlar kısmına gelin. Şuraya tacı gönder, tacı. Lan tacı gönder. Hay anasını satayım, tacı göndersene şuraya. Güzel başladı. Neyse şöyle güzel sağlam bir çarpan koyarız umarım şu köşeye. Bu arada dediğim gibi hediyenizi almayı unutmayın arkadaşlar. Aşağı yorumlar kısmında detayları sabitliyor olacağım. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum.
Haydi şurada ver, yüzükleri ver. Ya hadi yapma şunu be. Bu arada arkadaşlar oynadığım, güvendiğim sitelerin linklerini de aşağı yorumlar kısmına yine sabitliyor olacağım. Oralardan sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ay güzel. Güzel yakaladık. Şurayı şöyle bir 5 spinde de. Hadi bir şov yap be. Bir şov yap şurayı. Sağlam bir çarpan at artık hadi. Verdim mavileri. Gelsin yeşiller de. Hadi yeşilleri de ver şuraya. Sarıları ver. Güzelsin. Devam ettir. Ver yüzüklere. Ya bir tane daha yüzük vereceksin şuraya ya. Bir tane daha yüzük vereceksin şuraya. Hadi bastığımızı ödesin bari. Of, bir tane daha yüzük gelmedi. Bak yine 7'de yarıda kesti şurayı ya. Yani bastığımıza yakın ödedi. Az önceki karı aldı buradan bir tık. Şöyle yapalım. Yine aynı şekilde bir 30.000 daha girelim. Bir daha deneyelim aynı şekilde. Bakalım şunu da şöyle bir ödeme alacak mıyız? Şöyle şu kasayı bir ikiye falan katlayıp çıkalım ki şöyle güzel olsun. Güzel bir kazanç elde etmiş olalım. Biraz dedeyi zorlayalım. Ya hadi be, kesme şunu yarıda. Lan boş geçme hadi artık. Güzel maviler geldi. Yeşiller geldi. Ver sarıları da. Ver sarıları da ver hadi. Lan hay anasını satayım hadi be. Hadi güzel bir sembol hadi yapıştır artık şuraya. Oy güzel tablo, devam ettir. Devam ettir şurayı, güzel bir X at şuraya. Lan X at sana, boş niye geçiyorsun ya? Ay dede kolun kopsun be. Neyse son spinlere doğru şöyle güzel bir çarpan biriktirdik. 21 çarpan var, şunu kullanalım ya. Hadi kullanalım artık güzel bir yerde. Geldi sarılar. Devam ettir. Verdim mavileri. Şuraya ne gelir bu tablo, neyle devam eder? Etmez tabii anasını satayım. Geldi yeşiller. Devam eder mi? Oy güzel tablo. Ver kum saatlerini ver. Güzel güzel X at şuraya hadi. Oy güzel yakaladık. Nice nice. 3700 takla kazancına geldi. Nice nice, çok güzelsin. Oy dedem benim ya. Dedem benim. Şu son iki spinde de haydi yine boş geçme. Ver yüzükleri de şuraya. Ya hadi be yapma şunu. Oy yüzüklere bak, şuraya X at hadi. Şuraya X at hadi. Son spini şöyle bir boş geçti. Güzel bir X atsa oradan da sağlam bir kazanç elde ederdik. Arkadaşlar hepinize bol ballar diliyorum. Ben paramı çekmeye gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize tekrardan bol ballar diliyorum. Aynı şekilde yorumlara sabitliyorum arkadaşlar. Çekiliş detaylarını, hepinize bol şans.